Sosyal medya bağımlılığı aslında 21. yüzyılla beraber ortaya çıkan bir patolojik rahatsızlık diyebiliriz. Bu rahatsızlık kişi artık günlük hayatının birçok vaktini sosyal medyada geçirmesi ve günlük işlerini aksatması, yani kısaca kişinin işlevselliğini kaybetmesidir. Sosyal medyada artık 8 saat ve daha fazla vakit geçirmesinin en önemli nedenlerinden birisini insanlar artık sosyal medyayı bir kaçış olarak görüyor. Burada öncelikle kaçtıkları şey gerçeklikten kaçıyorlar. Kendi gerçek hayatlarından kaçıyorlar. Buradaki kendi hayatlarını daha mutsuz, daha yetersiz, huzursuz gördükleri için sosyal medyada aslında öncelikli olarak kendi hayatlarını farklı bir şekilde yansıtmaya çalışıyorlar. Daha güzel yansıtmaya çalışıyorlar. Her gittikleri yerden bir fotoğraf paylaşımı yapıyorlar ya da sadece fotoğraf paylaşımı yapmak için bir yerlere gidebiliyorlar. Ya da bunun haricinde yine o kendi hayatlarından mutsuz oldukları için, kendi gerçekliklerinden kaçmak için günün büyük bir kısmını o istedikleri hayatı yaşayan insanların sosyal mecralardaki hayatlarını inceleyerek geçiriyorlar. Bununla beraber kaçtıkları başka bir şey daha var. Kendi sorumluluklarından kaçıyorlar. Örnek veriyorum, bir ev temizlemek, ders çalışmak ya da bir işte çalışmanın vermiş olduğu bir sıkıntı vardır. Birey bu sıkıntıya katlanmamak için sosyal medyayı tercih ediyor. Tabii ki de burada sosyal medyada vakit geçiriliyor olmanın keyif verdiği, haz verdiği de çok fazla söylenemez. Özellikle bazı uygulamalarda işte bizim kaydırma dediğimiz, akış dediğimiz şekilde vakit geçirildiği zaman yapılan araştırmalar şunu gösterilmiş. Artık bireyler bir gönderiye 10 saniyeden çok daha az bir sürede bakıyor. Bu da aslında kelebek etkisi dediğimiz şeyi ortaya çıkarıyor. Birey evet daha fazla vakit geçiriyor ama tek bir fotoğrafta ya da tek bir nesne üzerinde çok çok daha az vakit geçirmeye başladı. Bunun da nedeni artık bir tüketim toplumu, tüketim olduğu için bireyin tüm odağı artık bir sürprizin çıkmasında, hayatını değiştirecek bir şey, farklı bir şeyin çıkmasında oluyor ve bundan dolayı gitgide de sosyal medya kullanım saati artmakta. Burada tabii yaş gruplarına göre değişmesi gerekiyor. Özellikle çocukların çok çok daha az kalması gerekiyor. Tabii ki de sosyal medyasız bir hayat mümkün mü? Mümkün ama birey bunlara rağmen sosyal medyada vakit geçirebilir. Burada süre odaklı değil de daha çok ne için vakit geçirdiği, tabii ki de çok nasıl desem bir kafa dağıtmak için de bir kullanım olabilir. Ama bana sorarsanız bir yetişkinin maksimum gün içerisinde 2,5 ile 3 saat gibi bir vakit ayırması. Ama buradaki vakit ayırma dediğimde kendi ilgileri, kendi hobileri, bunlarla ilgili bilgi alması şeklinde. Yani oturup sadece günü geçsin diye vakit doldurması şeklinde değil. Sosyal medya bağımlılığından aslında kurtulmak için şöyle bir şey yapılması gerekiyor. Burada Birey daha öncesinde keyif aldığı şeyleri ya da yapmayı hep istediği ama yapamadığı, örnek veriyorum bir kursa yazılmak, işte başka bir işle uğraşmak gibi şeylere vakit ayırabilirse, yani aslında bu sosyal medya bağımlılığından kurtulmak için birey eskiden keyif aldığı ya da yaparsa keyif alacağını düşündüğü davranışları hayatına dahil etmesi gerekiyor. Günümüzde bu sosyal medyada geçirilen vaktin haricinde özellikle ergenlerde bu mobil oyunlar ve bilgisayar oyunlarında çok fazla bir vakit geçirilme oluyor. Burada özellikle artık depremden sonra da çocuklar aslında biraz daha vakit geçirebilmek için, biraz daha keyif alabilmek için 5-6 saati geçen aşırı kullanımda bir oyun bağımlılığı diyebileceğimiz şekilde devam ediyor. Burada önemli olan şeylerden birisi yine birey o kendi gerçekliğini kaybediyor ve o oyun dünyasında tüm kendisini var olarak geliyor. Yani burada bir hayal dünyası var ve bir gerçeklik var ve bunların arasında yavaş yavaş bir uçurum açılıyor. Tabii ki de bireyin burada oyun oynaması değil ya da örnek veriyorum arkadaşlarıyla beraber aynı içerisinde konuşması, vakit geçirmesi bunlar problem değil ama kullanım saati çok büyük bir problem. Ayrıca bu oyun sürelerinin aşırı olmasından dolayı sanal arkadaşlıklar gelişiyor ve bu sanal arkadaşlıklar da ister istemez belli tehlikeler arz edebiliyor.